Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir otele gidiyoruz. Kamelya Selin Otel, Antalya Side bölgesinde. Bugün size bunu tanıtacağız. Bakalım bu sene programları nasıl, yemekleri nasıl, servisleri nasıl, odası nasıl, temizlikleri nasıl? Bunu göstereceğiz. Bakalım neler göreceğiz. Hadi gidelim. Side bölgesine yaklaştık. Birazdan otele varacağız. Bir beş dakikaya otelde olacağız.
Hı hı.
Merhaba.
İstersen bir vereyim, konuş kendisiyle. Hı hı, hı hı. Satın almadan Onur Bey'le. Buyurun efendim.
Rezervasyonumuz vardı da.
Bir isim soy isim alabilir.
Onur Sarıoğlu.
Onur.
Sarıoğlu.
Bakıyorum efendim.
Evet arkadaşlar, otele giriş yaptık. Burası aslında üç kompleksten oluşuyor. Kamelya Fulya, Kamelya Selin, Kamelya Ice Ayska var. Böyle herhalde tadilat var. Evet arkadaşlar, maalesef kahvaltıya yetişemedik. Biliyorsunuz kahvaltı sabah e, sanırım yediden dokuz buçuğa kadar. Bazı otellerde değişiyor. O yüzden burada e, kafesi var bu şekilde. E, biz de hemen bir, bir şeyler dedik buluruz. E, gerçekten de on numara ya. Bu otel gerçekten çok seviyorum bu oteli. E, geldik hemen burada bir kahvaltı yapalım dedik. Bir şeyler baktık. E, hemen pankek varmış. Bir pankek aldık. Çay aldık. Seçenek bayağı bir çoktu yani. Kahvaltı yapmış kadar olduk. Ben hemen kendime bir big pankek aldım çikolatalı. Ee, waffle. Waffle, waffle aldık. Dondurma da alabiliyorsunuz. on numara çikolata, reçel. İşte bu gayet on numara bir waffle. Bu şekilde karnımızı doyurduk. Yani kahvaltıya yetişebiliriz. Evet arkadaşlar, odamızı bize verdiler. yirmi beş sıfır iki nolu oda. Bir de açabilirsem. Açtım. Yani biz bir beş euro fazla ödedik. Deniz manzarası olsun diye. Şöyle. Burada duşu var. Duş yapmışlar. Küveti yok maalesef.
İşte bunun için beş euro fazla ödedik. Deniz görelim diye. Şöyle güzel bir manzarası var. Antalya'da her otelde zaten bu manzara var da. Tabii her zaman güzel. Her zaman ayrı bir güzel. Not defteri. Her zamanki gibi çay, Nescafe. Herhalde kasa vardır. Ha, buzdolabı. Ha, buzdolabı dolu. Alkol falan da koymuşlar. Ya bu otelin servisi her zaman süper. Kasa falan da olması lazım ama bulamadım. Herhalde burada bir yerdedir. Ha, burada kasa var. İşte böyle. Güzel. Güzel bir oda. Ve arkadaşlar havalimanı transfer ihtiyacınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Videonun altına sekmemi bırakacağım. Orada bütün iletişim bilgilerim olacak. Evet arkadaşlar. Ee, hemen aşağı katında spor salonu da var. Genel olarak kardiyo aletleri koyuyorlar. Ama güzel. İş görür. Evet, burada kapalı havuz var arkadaşlar. Buradan da havlunuzu bu şekilde alabilirsiniz. Çok rahat olmuş. Evet arkadaşlar. Otelin hamamı da bu şekilde. Evet. Burada biliyorsunuz masaj yapıyorlar. Özel odalar. Arkadaşlar geldiğimiz otelin hemen yanında böyle bir balıkçı barınağı gibi bir yer yapmışlar. Bizim otel buradan gözüküyor. Kamelya Selin Otel.
Kamelya Selin Otel plajı da gözüküyor. Buradan böyle zaten alabildiğini otel Side tarafı. Bu tarafta da antik şehir Side var zaten. Ve arkadaşlar eğer yat kiralamak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Antalya'nın her bölgesinde yatlarımız mevcuttur. Evet arkadaşlar, şimdi öğle yemeğine yetiştik. Hemen size menüde, e, açık e, menüde açık büfede neler var onu göstermek istedim. E, zaten her zaman pide çeşitleri e, bu otelde çıkıyor. Pide çeşitleri, e, işte kızartma, biber, domates, soğan, e, ondan sonra sulu yemek, ev yemekleri, e, işte patlıcandır, pilavdır, bulgurdur. on numarada lezzetli yani yemekler. Ustalar sevgilerini katmış. Aşçı abilerimiz sevgilerini kat, katmış içine. Ondan sonra e, tavuk da vardı, et de vardı. Ben kavurma aldım. Trabzon kavurması yapmışlar aşçı abilerimiz, on numaraydı. Balık vardı. Balık on numara. Çok lezzetliydi gerçekten. Ellerine sağlık hepsinin. Ondan sonra e, bar bölümünden zaten istediğiniz içeceği alabiliyorsunuz. Alkollü, alkolsüz. Burası da tatlı bölümü. Baklava, e, baklavadan tutun pastaya her çeşit var. Bir de gerçekten on numara. Yani ben çok otelde bulundum. Abi yiyemiyorsun bile ya. Çoğunu yiyemiyorsun bile. O kadar yani kötü yapıyorlar ki, ama bu otel gerçekten hakkını veriyor. Gerçekten on numara. Yani gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Tavsiye ediyorum bu oteli. Burası da işte restoran bölümü. Aslında bir bölümü daha var ama biz geldiğimizde kapalıydı. Çünkü kış ayları olduğu için. Yazın tabii açıyorlar yani yoğunluktan. Şu an fazla bir yoğunluk olmadığı için burada çay, kahve, Nescafe'nizi alabiliyorsunuz. Burada mesela e, garson arkadaşlar içeceğinizi size servis ediyorlar. Sizin kalkıp almanıza. Yani arkadaşlar bu otel toplam üç bölümden oluşuyor. üç ayrı otelden oluşuyor aslında. E, burası Ocean Club girişi. Bu taraf e, Ocean Club. Burayı rezervasyon yaptığınız zaman Ocean Club e, muhtemelen burada kalır. E, burada size oda verirler. E, bu hemen arkamdaki beyaz otel Fulya Hotel. Onun hemen arkasındaki otel en e, denize en yakın sıfır olan otel de e, Selin Otel. Yani burası toplam üç ayrı otel normalde ama aynı e, aynı yerde yani kompleks aynı kompleks. Tabii ki servisler herhalde fark ediyordur çünkü e, fiyatlar farklı olduğu için. Otelde böyle küçük bir hayvanat bahçesi var. Tavus kuşu falan koymuşlar. Böyle.
Evet arkadaşlar, burası da otelin mini kulübü. Gerçekten bayağı da büyük. Çocuklar için, aileler için en önemli yer herhalde. Çocuklu aileler için en önemli yer. Evet, e, burası da otelin aqua parkı. Gayet de güzel, büyük. E, burası da böyle havuzlar, restoranlar, bölümler. Tabii yazın burası farklı. Biz kışın geldiğimiz için kışın şu an faal değil ama yazın buralar gayet güzel, faal yani. Burası da küçük çocuklar için küçük bir mini aqua park. Otel lobisinden de size bir küçük bir şöyle bir göstermek istedim. Burada piyano çalıyordu arkadaş. Şöyle bir göstermek istedim. Evet arkadaşlar, akşam yemeğine yetiştik. İlk gösterdiğim gibi pideler gene hazırlanmış. on numara, çok güzel, lezzetliydi. Pideyi tattık. Burada da işte böyle patlıcan musakka var. on numaraydı gerçekten. Otelin mutfağı gerçekten lezzetli. Burada böyle bulgur gibi bir şey var. Pirinçle karışık gibi bir şey. Böyle işte pilav her zaman var zaten. Patatesli kebap gibi bir şey. Bunlar var böyle. Ama yemekler güzel. Yemekler bilmiyorum, benim damak tadıma çok uygundu. on numaraydı yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu otelde aç kalmazsınız. Ben çok otelde aç kaldığım oldu. Maalesef o otelleri çekmedim de böyle balık falan var. Tavuk şiş var, köfte var. Ee, ondan sonra tavuk ızgara vardı, kanat vardı. Salata bölümü burası. Yine gayet çeşitli. Ee, burası da mezeler falan. Güzel, gayet gayet çeşit çeşit. Yani kış sezonu olmasına rağmen adamlar hiç cimrilik yapmamış. Ne varsa koymuşlar. Helal olsun. Ondan sonra böyle işte. Güzel, bize bir afiyet olsun. Güzelce ne ye- yedik.
Sushi. Adamlar sushi bile koymuşlar ya. Helal olsun. Ondan sonra burada burada da böyle bir şeyler var ama tam anlamadım ne olduğunu. Elma, mandalina, meyveler, tatlı. Tatlılar bu adamların fix e, profiterolü çıkıyor. Bu akşam yoktu sanırım. Ha var, profiterol var. Profiterol on numara yapıyor adamlar ya. Diğer tatlılar da güzel. Tatlılar da genelde taze oluyor. Mesela çoğu otelde tatlılar genelde bayatlamış oluyor. Ama bu otelde tatlılar gayet e, tazeydi yani. Burada da detoks içecekler vardı. Çok iyiydi. Evet, bu akşam da şansımıza animasyon şovu vardı.
I will keep watching you dance around in your smoke and flicker out. Not the I, I used to know. Don't believe in safety nets. Strong enough to make it alright to let go. Gotta hold on. All's gonna slip, slip, slip through your, slip, slip, slip through your hands. Whoa, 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 whoa. All's gonna slip, slip, slip through.
Evet arkadaşlar, e, sizlere Kamelya Selin Otel'i anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeninizi alırım. Beğenmediyseniz de yine canınız sağ olsun. E, burada Antalya'da herhangi bir havalimanı transferi, yat turu, turlar, araba kiralama ihtiyacınız olursa yine bana ulaşabilirsiniz. Ben bu otele, e, on üzerinden verirsek on üzerinden yedi veririm. E, tavsiye eder misiniz derseniz kesinlikle tavsiye ederim. Teşekkür, buraya kadar da seyrettiğiniz için teşekkür ederim.